Gibi iyi bir oyun bekliyoruz.
Yani şimdi e, B B L'in galibiyeti var. G iki'nin e, özür dilerim. E, Papa
Var. C'ye doğru bu hücumu şimdi hızlandırmak üzereyiz ama cNed'e kimse dikkat göstermedi ve Turko'yu yakaladı, atlayacak cNed. Kiles. Bir kill de o çıkarmış. Power cNed'i bulduktan sonra üç ve üç pozisyon M D L'in aldığı kill'le Kiles açığa çıkan oyuncular var. Yine hamle yapmakta biraz bekleyecekler. Kiles site'ın içerisinde dikkat göstermedik ve Kushner yakalandı.
Oh.
Starxo geçişteki oyuncuların farkında.
Alıyor sesleri.
Starxo Starxo sesleri alıyor. Yalnız köşeyi dönmeden önce yakalanabiliriz. Starxo şut atlama, Power'a da attı.
Uuu. Sıfır noktası kullanıldı. Power'ın pozisyonunu bilmiyorlar. Power arkalıyor.
One enemy remaining.
M D L bir tane skor. Flash'ı dodge'lamayı başardı. Purpo Power'a arkadan geliyor.
Mükemmel.
Hasar almış bu arada. Hemen eldeki Vandal'ı da M D L'e bırakmış Purpo. Dikkatli olmamız gereken pozisyon. Bir tane skor çıkartıyor. Az canlı Kushner düştü burada. Yalnız Kile'de de bir skor gitmiş. M D L L.
Last player standing.
Oo.
Yalnız cNed'den de bir tane skor var.
Spike down, C.
Durum iki ve bire geldi.
Ya az kalsın ikinciyi yakalayacaktı cNed.
Evet, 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 evet.
Dikkatli olmak lazım.
Spike planted.
Ee, silah alabiliyor muyuz?
Starxo fake flash atmaya çalışıyor bu arada. Aslan'ın canı az. Dikkat göstermeyebiliriz bu pozisyona. Dikkat etmek lazım. Yerden bir Spectre aldı. Bir headshot buldu ama
Şimdi M D L'in ultisi var, unutmak lazım. Buradaki yakındaki temas çok önemli. cNed'e karşı cNed bir tane buldu. İkincisini bulmasına Turko müsaade etmiyor yakın pozisyonda. Şimdi kullanılan bir breach ultisi var. Site'a giriyoruz. Kimse yok site içerisinde ve Spike kurulumunu da gerçekleştireceğiz dörde üçte.
yerden bir de silah aldık. üç ve dört pozisyon. Her şey bizim lehimize. Sadece Kushner'ın canı az ama karşıda da Purpo'yu daha önce zaten yıpratmıştık. Aslan Maşudov bir yıldız bırakacak. Kullanılan bir tane bir stun'ı. M D L L'den BONECOLD arkadan geliyor. Turko oldukça dikkatli. BONECOLD'u yakaladığımız an round bitti diyebiliriz. BONECOLD'u yakaladı Turko. Ve burada bir başka rounda ulaşmak üzereyiz. Eğer basit bir hata yapmazsak.
E, bulamamış, bulmuş muydu, bulamamış muydu hatırlamıyorum ama çok da şu an için.
Yalnız çok iyi yerleştik.
Evet, iyi yerleştik. Turko'nun kontağıyla birlikte Kushner çıkacaktır. Biraz geç kaldı yalnız. Bulabilecek mi ama takaslamayı başardı yine de.
Doğru zamanlamayı kolladı Kushner. Erken bir reaksiyonla birlikte e, burada hata yapmadı. Birebir takas. Rakipteki rifle'lardan birini alıyoruz bu takım. Bu fight önemli. cNed'e karşı bir headshot var Kushner'dan ve bu hasardan sonra bir de Kiles'i
Oo, çok hasar.
thirty seconds left.
yakaladı. Kushner yapması gerekeni fazlasıyla yapıyor. Yukarı çıktığında bir de cNed'i yakaladı.
Kushner.
Kushner jet oyunuyla şu anda bizi rahatlattı. Power düştü. iki ve üç BONECOLD'da bir silah var ama site bizde.
One enemy remaining.
Site bizde. Şimdi Heaven tarafına çıkan bir BONECOLD var. Aslan da Starxo'yu düşürmüş. Şimdi Spike kuruluyor. on saniye kala BONECOLD Heaven'dan atladı ve M D L L tarafından.
Spike planted.
Maçı da ultimiz söz konusu. Astra ultimiz. Bu kullanılacak mı? Kushner geldi. Entry'yi alamadık maalesef. BONECOLD burada garaj kontrolünü almak istiyor. M D L'i de yakaladı. Takası çıkmamız lazım. Aslan Maşudov'u da BONECOLD bulmayı başardı ve hala kırk
Oo.
thirty seconds left.
dokuz canı var. Maalesef üç oyuncumuz BONECOLD'a kaybedince oyunu değiştirmek durumundayız.
Oo.
Oyunun yönünü değiştirmek durumundayız ve Power'a Kiles'i wallbang'lerle yakaladı. Güzel bir haber.
Ee, evet ama hala de C niyeti var burada. BONECOLD sesleri duyuyor ve Turko BONECOLD'u düşürmeyi başardı. iki ve üç tecrit kullanılıyor şimdi. Yalnız on saniye var sadece. Bu tecridin patlamasını beklemek imkansız. Turko!
Oo güzel!
Turko inanılmaz bir skor geliyor. Orada tecrit kırıldı belki ama Spike'ı kurmayı başardık. Starzo'nun yeri belli. Sined'in yerinde tahmin ediyoruz aşağı yukarı. Ona göster göstermiyor kimse. iki ve iki. Turko ile Power'a akıllıca bir iş yapıyorlar ve beraber oynayıp uzuna doğru yol alıyorlar şu anda.
Şimdi cNed'de operatör var. İki oyuncumuz geriye doğru tam olarak çekilmedi ama mükemmel bir kill.
Pozisyonu belli. Of. Of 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 of.
cNed'den gerçekten, ardından Paro'nun yerine farkında çıktı Starxo, mermisi Paro'nun ama kill alamadı Paro. Tekrar deneyecek. cNed'in bir mermi canı var. cNed atladı ve Paro'yu da yakaladı.
Yine.
Bu roundu kazanırsak eğer paraları kalmayacak. O yüzden kritik bir round. Bizim adımıza da onların adına da QutionerX! Mükemmel bir görüş Türk olan ve QutionerX asistleri aldı, affetmedi. Kiles hala burada, dikkat göstermemiz gerekecek. Power'a cNed'i yakalamış ve devamında QutionerX bir başka kill daha alabilir mi? Kiles çıktı. Tabii ki daha fazlasını bulamayacak. üç cross orada Power'dan aldı ve yine Starxo'ya dikkatli olmak lazım.
Power'a.
M D L'ler yerini anladı. Flash'la buradan Starxo geri kaçmaya çalışacak. Ve diğer yanda QutionerX Kiles'i yakaladı. Açılmaya çalışıyorlar ama cezalandırıyoruz ve zaten Starxo'yu da...
Smoke'lar geliyor Aslan'dan ve Tecrit aktifleştirildi.
Oy yani o kadar güzel kill ki.
Sinet çok hızlı. Ya o pozisyona da öyle bir quick scope atmazsın.
<laughs> Ya mükemmel bir kill, diyecek bir şey yok.
<laughs>
dört ve dört Starxo.
You are divided.
Şimdi Starxo eline yüzüne bulaştırdı.
O o.
Starxo ve Purple Turko yakaladıktan sonra cNed bir kill daha çıkardı.
One enemy remaining.
Starxo Aslan'ı yakalıyor. Kalan tek oyuncumuz M D L L, yani Starxo'nun bu e, oyunundan sonra daha farklı olabilirdi işler ama yani karşımızda cNed
Sinet. Oh. C-Split niyeti var gibi bir flash desteği geldi. Yalnız orada bir Judge'ın üzerine gidiyoruz. Bu çok ideal bir senaryo olmayabilir. Starxo bir tane skor buldu o Judge'la birlikte. Ve Judge'ı fark ettikten sonra da e, o...
G C'de destek verecek olan oyunculardan bir tanesi Starxo. Smoke içerisine yerleşti. Ateş etmezsek buraya problem olabilir Starxo. Bu arada BONECOLD Paro'yu yakalamış. Garajdaki varlığımızı kaybettik. Starxo bir flash atıyor. Bir tane daha atacak. Starxo bizim için iyi bir şey yaptı. Yerini açığa çıkardı ve düşürdük.
Evet. Evet, onu düşürdük. Oo, kullanıyoruz bu arada Zelzele'yi. Şimdi etkilenen bir tane isim var orada. Kiles. Sinet bundan tabii ki etkilenmedi ve Cross'uyla birlikte yo kaçtı. Operatör vuruşu ve Dash'ini de kullanmak durumunda kaldı. Kiles. Yakın mesafe Phantom iki tane skor ve Purple
Noktada. Ve operatör Kushner'da Kushner cNed'i yakalayarak başlıyor. Güzel bir haber.
sızma işini, lurk işini kolaylaştıracak.
Kushner.
Kushner'dan oo çok iyi.
Starxo zaten vuruşunu kaçırdı. Flash atacak.
Flash'la geri kaçmayı başarıyor. Bir flash daha bıraktı. Purpo bu arada Paro'yu yakalamış. Lurk'ümüzü yine kestiler. Bir yetenek mükemmel bir şekilde kullanılıyor.
Yakalandı Starxo. Ona da yakalandı.
Çekme de var. Starxo'yu iyi tuttuk. Starxo nerede kalacak? Bu önemli. Önde kalmayı tercih ediyor Starxo. Garip aldığı pozisyonun üstüne doğru gidebiliriz.
thirty seconds left.
Bir flash kullanıldı. İki kişiler burada.
Bir flash.
Dikkat etmemiz lazım. Purpo bir kill çıkardı ama canı çok az, takas gelecektir. O takas A M D L, A M D L'den geldi ve Kiles arkada şu anda yakına kadar geldi.
Last player standing.
Yani
Spike planted.
Bekliyor muyuz? Bekliyor muyuz? M D L L bakıyor.
bekliyor A M D L L burada ve A M D L L'den gelen bir başka kill ile birlikte oyun çizmeye çalışacağız.
M D L L bakıyor. Çok iyi.
Kullanılan bir tane stun. J-Site içerisindeki iki oyuncuyu etkileyebilir mi? Yine çekmeler söz konusu Kiles. Site arkasında flash iyi kullanıldı ama ilk kill Kiles'ten geldi.
thirty seconds left.
A M D L L BONECOLD'u yakalamış.
İçerisi de yakalayalım.
Kiles'in yeri belli. Üstüne doğru gideceğiz. Power'a. Bu konuda Purpo'yu yakalası da sonrasında gelen takaslar var.
Spike down, C.
Sinet arkadaşını kaldırdı. Tekrar iki ve üç. Ortalık bir yangın yeri, arkadan gelen Starxo'ya dikkat göster.
Last player standing.
O şu an herkes A'da olduğunu biliyor. Şimdi M D L L ultisini kullandı. Sinet yakın mesafede. E, operatör için çok ideal bir nokta değil ama yine de bir tane vurmayı başardı QutionerX ve Turko'dan gelen skorlar var yalnız.
Spike down A.
Starxo skor almış. Aslan'dan gelen yine bir takas var, üçe iki.
BONECOLD'u biliyoruz.
BONECOLD'u da biliyoruz. Arka tarafta Kiles'i bilmiyoruz ama iki oyuncunun da arkadan geleceğini tahmin ediyor muyuz ama yer gök aynı kullanıldı.
Spike planted.
İstediğimiz bir noktaya kullanılmadı ama.
Ya şu, öne kullanıldı ama e, tabii sayı bekleyen bir oyuncumuz var. E, Kiles kısadan geliyor. Şimdi long'da BONECOLD'u gördük. Kısada da Kiles son anda yakaladı Power'ı.
Ah.
Daha farklı olabilirdi Power'a. Taret'le birlikte belki kill'i çıkartabilirdi. iki ve iki, iki oyuncunun arkadan geldiği aşikar. Bir başka fight yine yaşanacak. Kiles yaklaştı. Şimdi Kiles solu kontrol ediyor.
One enemy remaining. One enemy remaining.
Türko'yu yakaladı. Backside'da Aslan Başıdov clutch getirebilir Aslan. Bire bire kaldı. Walkout Aslan!
Aslan! Çekme geliyor. Bir oyuncumuzu kaybettik. Purpo Aslan'ı düşürmüş. Bir takas var yalnız orada. Düello var. Orayı göremedik. A M D L L bu arada QutionerX kazanmış.
Güzel.
Jetlerin düellosunu A M D L L de Purpo'yu düşürdü. Bir anda sayı avantajı elimize geçti.
Mükemmel wallbang'ler bu arada. BONECOLD'u da iyice hırpaladık.
O bunu tahmin etmiyoruz.
Yalnız Kiles'e dikkat göstermediğimiz için Kiles geldi ve rahatlıkla Power'ı yakaladı.
Bunu tahmin etmiyoruz.
Geri çekilecek. Belki bu bir fırsat olabilir ama QutionerX düşmemesi lazım ve görmedi rakibini QutionerX.
O görmedi.
Maalesef ama öncesinde bir tane kill alıyor QutionerX.
Spike down A.
Ya bu güzel.
Evet. Oo, Bon, BONECOLD'u yakalamış orada. O da önemli. Şimdi iki ve iki.
thirty seconds left.
Starxo flash gönderdi. A M D L L ve Turko ikilisi. Starxo'ya bir hasar çıktı. O bize hasar veremedi. Flash'la birlikte peek isteyecek mi? Evet, isteyecek gibi gözüküyor ama bu iyi bir fikir değil
Last player standing.
Ne kadar...
çünkü yani ne kadar gereksiz çünkü Kiles çok uzaktaydı.
Evet, bizim için sıkıntı yok.
Bizim işimize geldi.
Kiles'e dikkat ve Turko.
Hiç sıkıntı yok.
Gelen ilk fight'ta biraz sıkıntı yaşamış durumda. Power'a pikleyecek. Yerini biliyorlar artık. Daha fazla dikkat gösterecekler ve Kiles maalesef Power'ı yakaladı. Bu smoke içerisinde ardından Snap'te gelip A M D L'yi düşürdü ve ooo, garaj içerisinde Aslan eğer Starxo'yu düşürmüş olsaydı sıkıştırabilir.
Last Player standing.
CNed bakmıyordu galiba oraya ama o kadar çabuk döndü ki gerçekten inanılmaz. Turko yerde bir vandal var. CNed'i gördü. İşini kullandı CNed ama dönüp düştü.
Dash'i kullandı Turko. Fark edilen oyuncumuz bir şok geliyor. A M D L L burada ulti atar mı? Bir flashback buradan kaçamayacak Sinet.
İyi flash.
A M D L L'in şokuyla birlikte Sinet'i yakalamış oldu.
Harika kombolar.
Kalabalık savunmamız içerisinde ilk etapta bu.
O uzuna kadar attı. Burada Kushner'ın olduğu pozisyonu bilmiyor.
Yalnız ulti uzuna gidecek mi?
Uzun geliyor.
Uzuna gitmedi galiba ama Kushner buna rağmen bir kill aldı. Smoke içerisinde bekleyecek.
Spike down A.
Diğer rakibin farkında Kushner'dan güzel bir oyun.
Kushner!
iki ve beşe geldi.
Ten seconds left.
Ardından kısadaki iki oyuncuya karşı Kushner yine avantajlı noktada. Hala A site'e girmeye çalışıyorlar ve round'un başından sonuna kadar bunu denediler. Hala A site'e giremediler. Güzel bir savunmamız var. Kimseyi Kushner bekliyor.
Çıkarmıştı sızarak.
Kushner, Kushner görecek birazdan. İlk rakibini çok net bir vuruş. Kushner dash'ini kullandı, geri kaçtı. Aslında burada Kiles üzerinde destek verebilir. Kiles de yakalıyor Kushner adına bunlar çocuk oyuncağı ve Kushner belki de burada fişi çekecek Acend için BONECOLD.
Kushner.
O da fark edildi.
<laughs>
Kushner'ın üçüncü kill'i Sinet üstüne gelmeye çalışıyor. Poro'yu yakalamış. Kushner hala site'ın içerisinde ayakta.
One enemy remaining.
Aslan Purpo'yu yakalayınca artık sadece Sinet kaldı ve M D L L yine elinde bir tane flash var.
Kushner!
Sinet bir tane bıçağını harcıyor. Dönecek soluna doğru Aslan Maşulov'dan harika bir vuruş.
Aslan.
Starxo rakip şu anda hamle yapmaya başladı. Bir kill aldı. Geri çekilecek Starxo. Ve BONECOLD Poro'yu bulmuş. Dikkatli olmamız şart.
Evet, üç ve üç şimdi termal bombalar da Spike'ın üzerine yerleşti. altıncı rounduna B B L. O Starxo silah düşürmeye çalıştı sanırım ama yani çok iyimser. E,
Bu arada bu güzel bir haber. Şok geldi aynı zamanda. Sinet kısada Purple site'ın içerisine doğru geri çekildi.
Kushner.
dört oyuncuyla arkadan geleceğiz Kushner. Starxo'yu yakalamış. Ardından şimdi arkadan gelen oyuncularımız aksiyona girecekler. Sinet'ten gelen iki kill A M D L L.
One enemy remaining.
Burada karşılık verdi. Kushner'ın ultisi çıkıyor ortaya. Sinet bir ve iki pozisyonda kalan son isim. Defuse için oturduk. Sinet'in nerede olduğunu biliyoruz. Sinet çıktı ve Kushner klasikte gökyüzünde onu yakaladı. Mükemmel bir performans maç boyunca, harita boyunca Kushner'dan on üç altı çok net bir galibiyetle birlikte Acend'i ilk haritada mağlup etmiş oluyoruz.
Defenders win.
Haven haritasında gerçekten takdir edilesi bir performanstı.
Kendi seçtiğin haritada nasıl oynaman gerekir?
Evet.